İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Kadınlarda saç dökülmesi neden olur ve tedavi yöntemleri nelerdir? Doktor Burak Tuncer'le konuşuyoruz.
Saç dökülmesinin altında birden fazla sebep yatar. Bunlardan başlıcaları genetik altyapı, stres, hormonal değişimler, vitamin mineral eksiklikleri, geçirilmiş cerrahi işlemler, Covid, menopoz öncesi ve sonrası, doğum öncesi ve sonrası olarak sıralanabilir.
Peki hocam, çok fazla sebep saydınız. Bu sebepler nasıl tespit edilebilir?
Saç dökülmesi yaşayan bireylerin geçmiş hikayelerinin dikkatli bir şekilde dinlenilerek anamnezin özenle alınması çok önemlidir. Eş zamanlı olarak yapılacak kan tahlilleriyle vitamin mineral düzeyleri, hormonal seviyeler kontrol edilebilir. Saç dökülmesinin altında yatan sebepler tespit edildikten sonra bu sebeplerin çözümlerine yönelik tedaviler uygulanır. Bunlarla beraber saç köklerini besleyen kılcal damarlar aktif edilerek saç köklerinin vitamin mineral desteğiyle daha iyi beslenmesi sağlanır ve tekrardan canlı, güçlü bir görüntü elde edilebilir.
Peki hangi uygulamalar yapılabilir?
En başarılı tedavilerden bazıları kök hücre ve saç lazeridir. Kök hücre tedavisinde kişiden alınan spesifik hücreler bir takım işlemlerden geçirilerek sayıları arttırılır. Özelleştirilmiş bu kök hücre kişiye tekrardan verilerek kişinin incelmiş saçlarının kalınlaşması, yeteri kadar beslenemediği için deri altında uyuyan saç foliküllerinin uyanması sağlanabilir. Bunun yanı sıra saç lazeri uygulaması ile beraber saç köklerini besleyen kılcal damarlar aktif hale getirilir. Daha iyi beslenen saç kökleri daha canlı, daha gür bir görüntü oluşturur.
Doktor Burak Tuncer, lazer uygulamasıyla aktif hale getirilen saç kökleriyle saçların daha canlı ve gür göründüğünü belirtiyor.
İncelmiş, yıpranmış, çok fazla işlem görmüş, aynı zamanda kimyasala maruz kalmış saçlarda kök hücre tedavisi ve saç lazeri tedavisi ayrı ayrı da uygulanabilir, beraber de uygulanabilir. Saç köklerinin, saçlı derinin daha verimli, daha canlı hale gelmesini sağlayarak daha güzel bir görüntü oluşturmaktadır.
Hocam çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.